yüz on beş metrelik Türkiye'nin en büyük bayrak direği.
Yine bayrak direğimiz birbirine geçmeli sistemle monte edilmiş bir şekilde içinde asansör sistemi ve elektrikli motorla bayrağımız kendini göklere çekebiliyor.
Bu üçüncü bayrak da belki de en anlamlı yere bizim için e, dikildi. Bunun anlamını söylemeye gerek yok. Etrafımız tamamen şehitlerimizle dolu.
Bugün de Edirnekapı Şehitliği ve T R T Ulus yerleşkesindeki yüz on beş metrelik rekor yüksekliğe sahip olan bayraklarımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Bayraklarımızın her biri tam bin dört yüz elli üç metrekaredir.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Şimdi bu İstanbul'da diktiğimiz ikinci en büyük Türk bayrağımız. Asus Enerji adına çalışıyoruz zaten.
Şanlı bayrağımızı daha yüksek, daha göklere kaldıracağız inşallah.
Vatana millete hayırlı olsun.
Ee, bizim için çok önem arz eden, bu ülkenin, milletinin, milletin her ferdi için çok kıymetli olan bayrak direğimiz ülkemiz için, milletimiz için, İstanbul için hayırlı olsun inşallah.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bayraklarımız vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun, saygılarımı sunuyorum.
Tüm çalışma arkadaşlarımın çok şanslı olduğuna inanıyorum. Böyle bir projede çalışmak herkese kısmet olmadı, bizlere nasip oldu.
Bu üçüncü sahamız. Hayırlısıyla bitirdik. Vatana millete hayırlı olsun.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.